Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Giza piramitleri hakkında en gizemli 10 gerçeği anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Binlerce yıldır ayakta duran bu devasa yapılar, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden birini temsil ediyor. Nasıl inşa edildikleri, kimler tarafından yapıldığı ve gerçek amaçları hala gizemini koruyor. Bugün bu gizemli yapıların derinliklerine inecek ve sizi hayrete düşürecek 10 gerçeği ele alacağız. Hazır olun çünkü duyacaklarınız sizi derinden etkileyebilir. Piramitlerin inşası, insanlık tarihinin en büyük mühendislik başarılarından biri olarak kabul ediliyor. Peki ama nasıl? Bu devasa yapıları inşa etmek için hangi yöntemler kullanıldı? Giza piramitlerinin derinliklerinde keşfedilmeyi bekleyen gizli odalar olduğu söyleniyor. Bu odalarda ne gibi sırların saklı olduğunu kim bilebilir? Piramitlerin konumu ve yapısı, tesadüf olamayacak kadar kusursuz bir astronomik hizalama gösteriyor. Acaba bu hizalamanın ardında ne gibi sır perdesi yatıyor? Chapter 4. Gizemli Enerji, Piramitlerin elektromanyetik gücü. Bazı araştırmalar, piramitlerin içinde yoğun elektrik alanlar olduğunu gösteriyor. Bu enerjinin kaynağı nedir ve ne amaçla kullanılmış olabilir? Chapter 5. Kayıp Kaynak, Piramit Taşlarının Gizemi. Piramitlerin yapımında kullanılan milyonlarca ton ağırlığındaki taşlar nereden getirildi? Bu taşların taşınması bile başlı başına bir muamma. Chapter 6. Zamanda donmuş piramitlerin sıcaklık sırrı. Piramitlerin içindeki sıcaklık dışarıdaki hava koşullarından bağımsız olarak şaşırtıcı bir şekilde sabit kalıyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Bazı teoriler piramitlerin içinde karmaşık bir su kanalları sistemi olduğunu öne sürüyor. Bu kanallar ne amaçla inşa edilmiş olabilir? Piramitlerin duvarlarını süsleyen hiyeroglifler hala tam olarak çözülememiş bir gizem. Bu yazılar bize ne anlatmaya çalışıyor? Piramitlerin inşası için kullanılan teknoloji, günümüz teknolojisiyle bile hayranlık uyandırıyor. Antik Mısırlılar bu gelişmiş teknolojiye nasıl ulaştı? Piramitlerin içinde bulunan mumyalar binlerce yıldır nasıl bu kadar iyi korunabildi? Bu gizemin ardındaki sır perdesi hala aralanamadı.
Ve işte karşınızda Giza piramitlerinin en gizemli 10 gerçeği. Bu devasa yapılar binlerce yıldır insanlığı büyülemeye devam ediyor ve hala daha keşfedilmeyi bekleyen birçok sırrı barındırıyor. Bu gizemli gerçekler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Piramitlerin gizemleri hala çözülmeyi bekliyor. Belki de bir gün bu gizemlerin tümünü çözebilecek ve Antik Mısır'ın sırlarını tam anlamıyla anlayabileceğiz.